MasterChef iki bin yirmi birin dün akşam yayınlanan bölümünde Tahsin ve Hasan, ikinci finalist olmak için kıyasıya mücadele etti. Yapılan yemeklerin sonunda en düşük oyu alarak yarışmaya veda eden Tahsin, anlattıklarıyla şefleri ağlattı. Somer Şef ise adeta gözyaşlarına boğuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu'nun jüri üyeliklerini yaptığı MasterChef Türkiye'de aylardır süren maraton on dört Ocak Cuma akşamı büyük finalle noktalanacak. MasterChef'in dün akşam yayınlanan yeni bölümünde Hasan ve Tahsin, Eren'in ardından finale adını yazdırmak için yarıştı. Gecenin en iyi yemeklerini yapan ve şeflerden en yüksek puanı alan yarışmacı, MasterChef'te ilk ikiye adını yazdırdı. MasterChef'te Hasan ve Tahsin kendi menüleriyle yarıştı. Yarışmacılar, günün konsepti olan beyaza uygun başlangıç, ana yemek ve tatlı yaptı. Şeflerin tadımları sonrasında ilk turda Hasan yirmi iki, Tahsin ise yirmi puan topladı. Ana yemek etabında ise Hasan yine yirmi iki, Tahsin ise yirmi bir puan aldı. Son turda Danilo Zanna, Tahsin ve Hasan'ın tatlılarına on puan verdi. Somer Şef ise, MasterChef'te bizim tarafımızdan verilen ilk on puanlardır, dedi. MasterChef'te üç tur sonunda şeflerin kararıyla Tahsin altmış dokuz, Hasan ise yetmiş iki puan aldı. Böylece Eren'in ardından MasterChef iki bin yirmi bir finalinde yarışacak ikinci isim Hasan oldu. MasterChef'te ikinci finalist olan Hasan Biltekin duygularını, finalist olduğum için mutluyum. Ama Sergen'de de aynı sahneyi yaşadım, şimdi de Tahsin de. İkisi de benim dostum. Sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim. Ama bu oyunda kaybeden olmadı. MasterChef Türkiye'ye üçüncü olarak veda eden Tahsin ise duygusal anlar yaşadı. Şef Yalçınkaya, yaptığın tatlıdan da anlaşılıyor ki sen artık olmuşsun. Senin her zaman yanındayız, dedi. MasterChef'te şampiyonluk hayallerine veda eden Tahsin, yarışmaya gelmesine vesile olan ancak genç yaşta kaybettiği arkadaşından bahsederken gözyaşlarına hakim olamadı. Aldığı ölüm haberinden sonra zor günler yaşadığını anlatan Tahsin, vefat eden arkadaşının tespihini cebinden çıkartarak, hakkını helal etsin, dedi. Tahsin'in vedası, ünlü şefler Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nu da ağlattı.
Veda konuşmasında ailelere de seslenen Tahsin, anne babalara seslenmek istiyorum. Çocukların atacağı adıma adım, kuracakları yola yol, hayallerine hayal olsunlar. En çok da idol olsunlar. Bir anne baba çocuklarına idol olduklarında bazen başarıyı çok uzakta aramaya gerek kalmıyor. Babam Mahmut, annem Necla'ya beni bugünlere kadar yetiştirdikleri, attığım her adımda yanımda oldukları için sonsuz kere teşekkür ediyorum, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.